Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History ikide e, nasıl koloni kuracağınızı, nasıl koloni yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, Helen Cumhuriyeti'ni kurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayrağımı da özelleştirdim burada. Yedinciyiz. Ne diyor? Hellenika Cumhuriyeti diyor. yüz elli dört eyalet, bir milyon nüfus. Başkent Atina. Ee, en büyük şehir Agadir. Gördüğünüz gibi burada kolonilerim de var. Alt kısımda şurada işaretlediğim. Nasıl bu kolonileri yaptım? Nasıl buraya kadar geldim? Nasıl yedinci oldum? Hepsini gö- göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bin dört yüz kırk senaryosunda oynuyorum ve bütün dünyayı resmen görebiliyorum. Hepsini açtım. Öncelikle arkadaşlar teknolojiye abandım. Hiç savaş saldırı yapmadım. Teknolojiye e, basım işlemi gerçekleştirdim ve teknolojiyi sıfır nokta yetmiş yaptım. Ve bundan dolayı bütün dünyayı e, e, hakimiyetime alabildim arkadaşlar. Bu teknoloji seviyesi sayesinde istediğim yere kadar gidebildim. Burada gördüğünüz gibi zaten teknoloji seviyesini size göstereceğim. Teknoloji sıfır nokta yetmiş dokuz. Normalde sıfır nokta yetmiş dört yetmiş dokuz oldu. Buradan asker iki üç tane basıp hemen öncelikle Güney Amerika'ya gönderdim arkadaşlar. Burada bu kadar eyalet aldım. Ve aynı şekilde Afrika'ya da gönderdim. Orada da e, gördüğünüz gibi toprak aldım. Ve aynı şekilde Augusto, Banano, Benin, Serta diye bir tane toprağı da gönderdim. Aynı şekilde benim askerlerim var burada gördüğünüz gibi bin iki yüz altmış yedi, az bir şeyini dağıtalım. Aynı şekilde Güney Afrika'ya da geldim. Ve Afrika Helen, Heleneik diye bir tane ülke kurdum. Burada böyle bütün kıtalara yayıldım. Sonra Amerika'ya geldim. Az bir şey Meksika körfezine geldim. Güney Amerika'nın batısına geldim. Aynı şekilde Endonezya'ya da geldim. Avustralya'ya geldim. Yeni Zelanda'ya da aldım. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle teknoloji seviyesini yükselttikten sonra buradan az bir asker basıyorsunuz. Size az bir tane asker yeter. Ve başka kıtaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Şuraya harekete basıp mesela nereye gidelim şimdi? Buraya doğru gidelim arkadaşlar. Buraya gönderiyorum ve hızı buradan arttırıyorum arkadaşlar. Bakın devam ettirdi. Geliyor şu an.
Bakın arkadaşlar şu an geldi ve durduruldu. Sekmesi açılıyor. Ve burada yapacağınız şey tüm toprakları kontrol edemiyorsunuz. Mesela burada belirli devletler var. Abanekalar var. Maniçan var. Çampa var. Mikmalar var. Onları ee, sömürgeleştiremiyorsunuz. Bakın ama şurada natürel toprak arazisi var. Hiçbir ülke tarafından e, fethedilmeyen. Bakın şu sol altta kolonize orman. Orman yerin ismi. Yerin ne tür bir bitki örtüsüne sahip olduğunu gösterir. Kolonize de on beş bin yedi yüz kırk beş altın istiyor. Bizde yüz yedi bin var. Buna basıyoruz üstüne ve kolonize ediyoruz. Evet diyoruz. Bakın yoğurt mu kuruldu? Yani bir yoğurt ilçesi, yoğurt, Yarmouth ilçesi ya da toprağın derseniz ne derseniz kuruldu ve on yedi tane birim verdi bize. Ve e, bu denizdeki birim de gitmedi. Şimdi aynı şekilde yine gidiyoruz birlikte. Ve aynı şekilde burada da bir tane kolonize edilmemiş toprak görüyoruz. Kolonize ediyoruz hemen. Ama ben mesela birine gitmeyeceğim. Buradaki hepsini kolonize ed- edeceğim derseniz olmaz arkadaşlar. İlla birine gitmek zorundasınız. Bakın kolonize edilmemiş, edilmemiş eyalet. Eyaleti sınırlandırmanız veya komşu eyaletle bir ordunuz olmalı. Yani sınırınız ya da eyalette bir askeri biriminiz olması lazım. Buraya geliyorum. Hemen kolonize işlemini yapıyorum. Maalesef biz kolonize işlemi yaptıktan sonra bizim komşu devletlerimiz veya başka devletler de kolonize işlemini yapabiliyor. Onların teknolojileri hemen bot tarafından veriliyor. Aynı şekilde onlar da kolonize işlemini bizim gibi aynen yapabiliyorlar ve dünyayı fethedebiliyorlar. Burada gördüğünüz gibi buna niye giremiyorum? Çünkü deniz sınırı burada. Şurada deniz sınırı birliklerimi şuraya getirsem yapabilirim. Şimdi getirdim buraya. Aynı şekilde buraya da kolonize ediyorum. Ve param da gidiyor gördüğünüz gibi. Kolonize edelim. Bu niye burayı kolonize? Ha, Norveç'inmiş. Bakın arkadaşlar şu Norveç nerede? Normalde Avrupa ülkesi olmasına rağmen Kuzey Amerika'daki toprağı sömürgeleştirilmiş. Sömürgeleştirilmiş. Ben de gördüğünüz gibi şey dur, boş durmadım ve Rusya'daki, Kuzey Amerika'daki, Güney Amerika'daki her yeri kolonileştirdiler, kolonileştirdim. Bu arada vasalım mıymış lan bu? Bakın arkadaşlar benim bir tane imparatorluğum var. O bile saldırıyor yani. Benim imparatorluğu Kuzey Amerika'ya gitmiş yani o derece. Şimdi arkadaşlar benim kolonilerim bunlar. Afrika'da var, Güney Amerika'da var. Aynı şekilde Endonezya'da, Avustralya'da var. Koloni devleti kurdum. Şimdiki hedefim Çin devleti. Bir de para lazım. sekiz bin yedi yüz param var. Askeri azaltırsanız paranız artar.
Burada gördüğünüz gibi aslında savaşıp, e, şey yapmak lazım. Arttırmak lazım. Şeyi, gelirinizi. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bölüm ikide, e, sizinle daha da fazla koloni toprak yapabiliriz. Kolonizasyon yapabiliriz. İsterseniz bana bilmediğiniz şey varsa söyleyebilirsiniz. Yardımcı olurum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakın aynı şekilde yine kolonize toprak yaptım. Aynı şekilde çorak araziye de yapabilirsiniz. Yeter ki paranız olsun. Aynı şekilde yine yaptım. sekiz bin gelir var. Geliriniz artmasını istiyorsanız da buradan asker azaltıyorsunuz. Bakın sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz, sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört oldu. Ne kadar az asker o kadar çok gelir demek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.